Yani güzel yer, güzel bir savaş.
Hakan o video
Oğlum kimse gelmedi mi lan?
gelmedi.
Bir aşağı indim.
Harbiden kimse yok lan.
Nasıl olmaz ya? Olması lazım. Boş geçmez burası. Ver kanka, barrel'ı buldum ben. Gel, gelen gelsin şimdi. Yukarıya baktınız mı?
Ben hala bir şey bulamadım hala.
Bak boş geçmez dedim kanka size. Nerede o? Şurada gördüm.
Enemies ahead!
Lan bir tane silah buldum, o da barrel. Hakan gene bot peşinde.
Önüme kadar gelmiş. Vurmayın mı? Allah Allah.
Silah.
Bot peşinde.
Silah bulan var mı beyler? Silah bulan.
Botçu, botçu Hakan.
<laughs> Botçu. He?
<laughs>
Gençler silah bulabildiniz mi? Fazlalık var mı?
Kanka silah bulamadım. Sadece barrel var.
Hala arıyorum.
Sadece barrel var. P K'da da bitmiyor.
A K bu.
Oo, bir, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Kanka bir dakika, bir dakika. altı x mi?
Oo.
Ben daha silah bulamadım lan. altı x diyor adam.
Kanka bak burada seviye üç çanta var. Hakan.
Ahmet alsın onu.
I got supplies.
Kim yakınsa alsın kanka.
Geliyorum. Çantayı bulsak bile içine koyacak bir şey yok.
<laughs>
<laughs>
Bu gene boş gezeceğiz ya.
Bak bu güzeldi. Bu güzeldi işte.
Aa, Uzi buldum, tamam. En azından Uzi'ciyim. Bir süre beni idare eder.
Kanka bin doksan dört vereyim sana ya, ayıp ediyorsun.
Oğlum hiçbir şey yok ya. Hep Uzi çıkıyor karşıma. Bir tane daha bot gelsin de altı şey getirsin. Var. Evet bir tane daha geldi bile. Neredesin?
I got supplies.
Beyler
Neredesin bebeğim? O adam bu.
üç seviye çanta lazım olan var mı?
Ne lazım olan var mı?
üç seviye çanta var.
Kanka aldım ben.
bana lazım.
Tamam. Burada.
Enemies ahead.
İşaret attım.
Geldim.
Bak şurada hep Kar doksan sekiz falan çıkıyor ama.
Enemies ahead.
Hadi inşallah.
Burada mı Ahmet?
Kardeş aşağıda.
Tamam buldum.
Lan Pecado'ya kimse gelmedi ya. Bu işte bir gariplik yok mu sizce?
Ama kasıyor daha hala.
Bence bayağı bir
Kanka gelmesi lazım ya.
bottan.
Hani Pecado'dan bahsediyoruz. Boş geçmez burası normalde.
O zaman ben de şu büyük binaya geçiyorum beyler.
Tamam.
Ricardo'yu aldık madem.
Araç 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 abi bizde.
Benim la ben.
Ne kar var ne bir şey var. Şu an
Bu botlar ne kadar sevdi bugün beni.
kime gideceklerini biliyorlar.
Ne?
Kime gideceklerini biliyorlar.
Bak bak bak.
Sevginiz karşılıklı bence.
Aynen aynen. <laughs>
Olabilir.
Sen de boş değilsin diye düşün.
Kıskanmayın beyler.
Sen...
Bak diyor.
Yok kıskanmıyoruz kanka. Bu oyun bot kaynıyor galiba.
altı tane bot. altı tane bot.
Bak bir tane daha. Gitmiyorum bile onların ateş sesine. Şu an kar aramaktayım.
Yok kardeş. Botlar güzel şey veriyor ya.
Mesela altıyı ben de buldum.
Altıyı sen de buldun.
Aynen botçuk sağ olsun.
Benim başım
Kanka buraya bak, kim bıraktı? Bizden mi?
Hayır.
Gitmeyelim mi artık ya?
Buggy'siz misiniz?
Oo şuna şeye bakayım ben bir ya. Oraya bakmamışım. Bak oradan geldim. Bir M yirmi dördümüz vardır herhalde. Burada.
Bir plan neredesin? Hadi be oğlum. Uğraştırma beni.
Al oğlum bir M yirmi dört var oradan. Başka bir şey istemiyorum. S K S olmaz. Ama ver onu alacağım.
Nereye gittin lan sen?
Kar doksan sekizi verdi sağ olsun ya.
<laughs> Allah Allah.
Aynen öyle.
Bana da S K S mi verdi? S K S ile de idare ederiz kanka. Aa, gitmeyelim mi artık? Yetmez mi?
Hadi gidelim. Burada araç.
Durun ben de lootumu tamamlayayım beyler ya.
Buraya baktınız mı?
Baktım baktım.
Kendi işinizi hallettiniz gidiyorsunuz.
Kim ulan bu?
Ben fantazi yaparım ya.
Ahmet sen mi sıkıyorsun?
Benim benim benim.
Ulan oğlum ben de.
A- Acık da ben bot tokatlayayım dedim ya.
<laughs> Yalnız var ya, bu laf Hakan'a mı geldi?
Bilmiyorum artık.
İşiniz gücünüz uğraşmak ya.
Yerine bulur diye düşünüyorum. Ye- yerine bulmuştur diye düşünüyorum şu an. Yalnız ben boşum beyler.
Nereye gidelim?
Yani ona göre.
Hiç fark etmez. Nereye istiyorsan bas.
Ahmet boşsa
Şu şeye baktınız mı Firavun'a? Firavun'a baktınız mı?
baktık baktık.
Enemies ahead!
Baktık baktık.
Şuna baktınız mı? Ona da baktınız. Ben çok dolu sayılmam yani. Şu an yetmiş altı beş elli altım var.
Oğlum elinde M dört var lan.
Kanka bence ça- çatışmanın ortalarına bir yerine gidelim.
seksen iki tane de yedi altmış ikim var. Yeter diyorsan sıkıntı yok.
Yeter ya.
Öyle de girerim yani.
Bir takım öldürürüz onunla.
Öyle de girerim yani. Sıkıntı yok. Yok o zaman.
Baksana oğlum killer gidiyor killer. Aha arka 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 arka.
Nerede o?
Göremiyorum.
Burada bir yerde ses geliyor.
Karşı kulübe gibi yerin orada.
Aynen. E, ay, aynen aşağıda.
Bot mu lan gene?
Bot galiba.
Tek tek atıyor ama olmaya da bilir.
Benziyor. Olmaya da bilir. Bilmiyorum ama bota benziyor kanka.
Neredesin lan?
Neredesin lan? Yumak.
Bak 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 bak.
Bir tane mermi uçtu yanımdan beyler. Bir yerden attılar ama.
<laughs> Botun botun kilini çaldım ben de. Ne yapayım? Ah- Ahmet çalmadan şey Hakan çalmadan. Oğlum ne sekti o Scar var ya.
Kompansatörü buldum bile.
Şş, bir durun lan, boşum diyorum oğlum, nasıl vicdansız adamlarsınız.
<laughs>
dört x attım.
I got supplies.
Nasıl diyor vicdansız adamsın.
Burada yalnız sekiz x mi vardı biri arakladı.
Ama. Oğlum önümden adam koşuyor.
Oğlum bu ne lan?
Lan kilimi çalmayın.
Kardeş kaçmasın <laughs> diye.
<laughs>
Bu ne kadar bot ya?
Yoksa gözümüz yok biliyorsun. <laughs>
Vallahi ben de anlamadım kanka.
Bu burada bot çok oluyor kanka ya.
Emin ol. Hani ben de anlamadım yani bu işten bir şey.
Oo.
Onda beş elli altı var mı?
Yok olsa benimki toplardı.
O zaman seninki toplamamış kanka.
Alanlar var mıymış?
Allah Allah bak. Oğlum bu bot ne ya böyle? Kanka bot kaynıyor.
Araç geldi, araç geldi.
Nerede?
Birini bayılttım beyler.
Ahmet.
Ahmet yapma. Yapma kanka, girme hemen.
Ahmet girme.
Ben döndüm geri. Ben döndüm geri.
Kanka girmeyeyim de birini aldım zaten.
Tamam girme girme girme. Bekle bizi.
Süpersin.
Diğeri nereye gitti?
Diğeri yok yalnız gayb.
Temizledi.
Onu bilmiyorum. Saklanıyor mu?
Hayır temizlemedi. Araç durdu mu orada bir yerde?
O yatanın
Herhalde bırakmamışlar arkadaş. Oo bomba attı. Bomba kimden geldi?
ben attım lan onu da. Onu ben attım.
Beyler yavaş olun.
Da eleman nerede?
Buggy burada.
Tek miydi çift miydi Ahmet?
Karşıda karşıda gördüm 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 gördüm. O da bot, o da bot, o değil.
O değil bence.
Sergen bence o bu değil. O bot. O bot, o bot.
Kanka o bot, o bot, bot, bot.
Ahmet tek miydi?
Kanka bu bot nedir ya?
Kardeş göremedim.
Ben
Arkasından son saniye gördüğüm için göremedim. Ama e, şeyde buggy'de tek olabilir ama grupta yattı. Tek değildi yani.
Grupta yatırdın yani.
Ama buggy'de muhtemelen tekti.
Tamam o zaman. Aha kar doksan sekiz.
Onu bana bırak artık Sergen. O benim artık.
<laughs> Kanka.
Vallahi söveceğim şimdi Sergen.
<laughs>
Kanka.
sekiz x'i kar doksan sekize alayını götürdün. Vallahi diyorum bak. Oğlum nasıl adamsınız ya?
Kanka hızlı olacağım bu iş. sekiz x diyor kar doksan.
Yalnız
Vallahi var ya. Dördü ver bari, dördü. Sergen dördü ver bari.
Kanka dört yok bende. dört orada bak.
İşten et de
dört şuraya atayım.
Gel dört burada gel.
Nerede?
Enemies ahead!
Gel bak gel dört burada.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Hani? Oğlum nasıl vicdansız adamsınız siz ya.
Ulan Ahmet var ya.
Tam silahı değiştireyim alayım dedim. M dördü atacaktım yere. Bir baktım gitti.
Kanka sen gene atayım dördü, ben alırım onu da.
<laughs> Sego.
Hani nerede oğlum dört? dört nerede?
Gel gel.
Sego.
Hakan.
Gel burada. Burada burada.
Ah, Ahmet bu Ahmet bu sinirle var ya gidip bilgisayar ya kıracak ya değiştirecek haberin olsun.
Nerede lan bu dört? Bak burada kanka gel.
Enemies ahead!
Vallahi değiştireceğim herhalde.
<laughs>
De. Çok sıkıntılı dönem. Yalnız var ya.
sekizi mekizi diyor hepsini topladım diyor.
<laughs>
Hayır.
<laughs> Lan Ahmet.
Bir de keskin nişancının her şeyi hazır. Susturucusuna kadar. Bulmuşum.
Hadi.
Hayır benim, benim de hazır. Bir dakika dur kanka, mermi arıyorum.
Sustur, susturucuyu alabilirim mesela Ahmet.
Ahmet o kadar ağladın, gel sana vereyim şu kar doksan sekizi.
Abi kardeşim ne demek? Biriniz kar doksan sekizimi alın. Biriniz susturucuyu alın. Ahmet ölsün zaten.
<laughs>
<laughs>
Bak bak kendi başına gidiyor da bizle oynamıyor da.
Boykot ediyorum oğlum sizi. Boykot ediyorum. Tek başıma gideceğim.
Ahmet güldürme ağır, bak ağrıyor zaten, güldürme.
<laughs> Belki düşürürsün taşlarını.
Yemin ediyorlar ya.
<laughs> Kurtlarını dökersin.
<laughs> Allah.
Gel lan içeri.
Boykot ediyorum diyor sizi.
Boykot ediyorum sizi, bilmiyorum oğlum arabaya.
Ulan oğlum.
Ahmet bir daha bak.
Araç kaldı la burada.
Ben nasıl araç kaldı lan?
Harbiden araç kaldı.
Ya oğlum ne araç kullanmasını biliyor, <laughs> ne atlamasını biliyor.
Sizin yüzünüzden oğlum.
Biz ne yaptık?
Oğlum ancak çalmayı biliyorsunuz.
<laughs> Bir de kutu çalmaya.
Bakın bundan sonra ben de çalmıyorum oğlum. Bundan sonra alanım o zaman.
<laughs>
Tamam. Tamam mı? Sonra bak darılmaca gücenmece yok.
Bu ne kadar bot ya.
Kanka hadi gidelim.
Bundan sonra ben de çökerim.
Ana bak o da bulmuş.
Haberiniz olsun.
Ama ama bak arkandan ne koşuyor bak. Ahmet gel sana. Ka- Bırak onu, ben vuracağım, Ahmet'e vereceğim.
Is ıskalarsan alırlar yavrum.
Lan bıraksana bana.
İlk atışta vuracaksın.
Tutturdun.
O ne oluyor lan?
Anam. Ahmet onda şey var, kar var.
Her yer bot ya. Bu oyunda normal adam yok mu?
Vallahi ben de anlamadım.
<laughs>
Ya normal değil mi şimdi Ahmet?
Değil.
Yani.
Bak şurada bir tane bot var, işaret atıyorum.
Enemies ahead!
O botun yüzünden bot geliyor bize de.
<laughs> Bak la. Kar doksan sekiz mi istiyordun Ahmet?
Evet.
Gel kardeş.
En azından.
Ben geliyorum kanka.
Hatta altı altı, altı da var.
En azından.
Kanka çift kar oynayacağım demiştim, ben geliyorum ben.
Enemies ahead!
Patlatayım mı Ahmet?
Öyle.
<laughs>
Sergen'e bir şey at.
Kanka çift kar oynayacağım.
El bombası at kanka.
Çift, çift kar oynayacağım demiştim. Bak çift kar oynayacağım demiştim.
Oğlum şimdi değil lan. Bugün dedik de şimdi değil.
Ben anlamam, ben aldım oğlum. Bak bir tanesi bu. Diğeri de bu.
Oğlum gerçek gerçekten bak bu oyunda bir sıkıntı var.
Vay arkadaş.
Vallahi bilmiyorum, sıkıntı bizde mi?
Şöyle, şöyle yap o zaman. Birine susturucu tak, birine takma.
<laughs>
Fant fantazi yap. Şu an var ya nasıl?
Kanka, al al kanka, kar doksan sekizin orada, altı x'in de orada. O kadar da cani değiliz ya.
Aldım aldım.
O kadar da cani değiliz.
Ya bilemedim yani şimdi bir inceden.
<laughs>
Oğlum bir git lan.
Beyler. Ha
Ayak sesi var değil mi?
Heyecan yaptın Hakan, ne oldu?
evet sen misin?
Vallahi ben hayır, benden hariç ben ayak sesi duydum kanka.
Ben yanındayım ya ondan olabilir mi?
Ama tepeden geldi, sağ tarafımdan.
Emin misin?
Bakta da olabilirim, bilmiyorum. Ahmet kafana kar doksan sekiz aldığın gibi kar doksan sekiz yemeyesin.
Vallahi bilmiyorum şu an geliyor mu sizden tarafa doğru ama.
Aldığın gibi ölmeyesin kanka.
Kardeş köşeli gel.
Hayırlısı. Ne taraftan çıktınız? Oğlum köşeli möşeli de.
Sol tarafından çıktı. Yani kenardan kenardan gel.
Oğlum köşeli harbiden köşeli möşeli de kanka, köşeye gerek yok ki. Baksana hep kaynıyor ya. Ana M K var adamda. Aha şey önümüze düştü drop.
Ona bakacağım.
Çok bot var ön- hani karşımızda ya. beş leşim var, beşi de bot.
on tane bot vurdum. Daha ne istiyorsun?
Anasının gözü ya.
Benim bir, bir tane hariç benim de üç tane botum var.
<laughs> Beyler dropta adam var.
Dört kilim var.
Evet.
Üçü bu.
Drop'ta adam var. Hemen açtım scope'u.
Az dur kardeş.
Arabaya bin. Bin arabaya. Kanka arabaya binerse kafadan yiyecek. Al bakayım. Vurdum bir tane. Oho yedi bir tane daha.
En, en siz keskin nişancı yapıyorsunuz ya.
Lan Hasan nasıl yazmıyor? Kanka şu karşı evlerde duracak.
Enemies ahead!
Tahmin ettiğim gibi.
Yaklaşıyor mu Hakan?
Dikkatli ol. Eve saklandı galiba. Arka tarafa gitmediyse
Aracı burada değil.
Enemies ahead!
burada. İşaret attığım yerdeydi en son.
Bir daha at o işareti.
Bir görebilirsem bir dakika. Bak araç buradaydı.
Enemies ahead!
Kanka bir araç geldi. Aynı yere araç geldi. Böyle bomba. Ee, tam üstüne oturmadı.
Seko baba bir on saniye adamı oyalar mısın?
Kanka bir saniye.
Gitmiş kanka gitmiş.
Ara, araç araç araçtaki.
Aldınız. Aldınız mı hepsini beyler?
Araçtaki nerede? Kanka bir işaret.
Adam
Enemies ahead!
arkaya kaçtı.
Gördüm, gördüm. Gördüm.
Burada beyler.
Enemies ahead!
Ha öldü.
Taşın arkasında mı kanka o?
Dostum o adam
I got supplies.
Burada mıydı?
kaçtı kaçtı. Yok ya. Şuradan
Şurada mıydı?
Enemies ahead!
arkaya gitti.
He.
Bu ne kadar bottan? Sıkıldım ama artık.
Oo yapma. Nerede la o? Gene bot mu?
Yine bot ya.
Arka atıyor, arka atıyor, arka atıyor. Arka kapışıyor kanka bak. O işaret attığın yer. Tam şurada.
Enemies ahead!
Lan benim oraya gitmem lazım lan. Kanka ben koşturuyorum.
Tabutçu sabır. Bizi de bekle.
Ben koşturuyorum, dayanamıyorum, dayanamıyorum kanka.
Oğlum oyun bitecek hala bot ya. Allah Allah. Bot değil mi bu yoksa?
Kanka ben gidiyorum.
Bir tane yedi. Sego.
Kim yedi?
Bir tane.
Oradaki mi?
Aynen. Tam buradaydı.
Enemies ahead!
Kanka nerede o?
Bak burada.
Enemies ahead!
Molotofun üstünde o nasıl yanmıyor?
Kardeşim güdümlü istiyor demek ki. Sen niye molotof atıyorsun ki?
Kanka bomba geldi ona.
Ben attım.
Tamam rush'a çıktım. Oo solumuz atıyor, solumuz atıyor.
Sen ikini al.
Solumuz atıyor. Hakan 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 önümde. Çok güzel. Lan o adamı o kadar vurdum nasıl ölmez ya?
Düştü diye bıraktım da adama.
Hayır o kadar çok ben de vurdum düşmedi.
Sen bana biraz beş elli altı ver dostum ya. Oo.
Vallahi bana da lazım kanka. O beş elli altıdan bana da lazım. altı x var burada Ahmet.
Elimdekini gördün mü dostum?
<laughs> M K mı? A V M mi? Görmedim de.
A V M, A V M.
Drop iniyor beyler. Gidelim mi?
Direkt onu gözlemeye gidiyorum ben zaten.
Şu an ben de o tarafa gidiyorum. <clears throat>
Kanka tutamak tutamak hiçbir şey yok. Çok sekiyor.
Araç.
Tam karşıda geliyor değil mi?
Aynen.
Nerede la, ben hala göremedim bu.
Sağdan geliyor, sağdan geliyor. Şunun arkasında bir yerde.
Enemies ahead!
Bombayı sen mi attın Hakan?
Ben attım dostum.
Öbürünü de ben attım.
Aşağıda araç. Bir tane
Baygın. Benden de bayağı yedi. Bitik.
Dikkat et. Bir kişi daha var orada.
diğeri araçla kaçtı sanırım.
Hayır hayır bitti bitti.
Bir kişi daha var orada.
Aynen.
Hayır, bir kişi daha var. Şuraya kaçtı.
Nasıl bir kişi daha var?
Dostum olması lazım.
O tarafa gitti.
Emin misin?
Araçla kaçtı o.
Eminim.
Araçla kaçtı o.
Evet tamam evin içinde, evin içinde, evin içinde.
Hayır, araç, araç, araçtan inip girdi.
Sol tarafta. Cayır cayır yakıyorum kanka onu.
Düştü. Bas.
Basamam.
Niye?
Oğlum ne bu bot ya?
Oyun bitecek daha bot vuruyoruz ya.
Son iki.
Vallahi billahi ya, ben de onu çözemedim.
Son ikiyi A V M ile indireceğim beyler.
Çok bot gelmedi mi kanka?
Dokunma. Lütfen.
Aşırı. Kanka bence tava vuralım. Bot geliyor çünkü.
Son iki de bot değildir zararda.
Drop nerede lan?
Şu araya düştüydü ama.
Bence bottur.
Ön, önümüzde. <clears throat> Var mı bir şey?
Hiçbir şey yok kanka.
M K var. Şuradalar mı acaba?
Enemies ahead!
Oradalar mı?
Oğlum A V M attım dur lan.
Bu da mı bot ya? Ne zaman attın kanka? Ne bileyim. Deseydin. M yedi.
Son adam da bot olmasın ya.
M S'ye bak dokuz yüz altmış sekiz.
M dört.
Bari son adam diyorum, bot olmasın diyorum. Bunu
Hadi bakalım onu kim vuracak?
Aynen botsa tavalarla <laughs> dalalım. Tavalarla dalalım abi.
bunu şeye YouTube'a oyunda bu kadar bot var mıydı diye atacağım ya.
Kanka anlamadım ya. Niye bu kadar bot çıktı?
Aynen bence de. Oyun bitti oldu hala bot vuruyoruz ya. Gördün mü?
Yo sağa sola sıkıyorum öyle. Göreyim diye. Uzatsın kafasını neredeyse de.
Ya da o bizi gördü.
Kanka nerede ki? Lan bir de lavuğun kulağın dibinden geçiriyormuşum mermiyi.
<laughs>
Çık artık.
Bu kadar ortadayız. Hala çıkmıyor ya.
Kanka tam ortadayım ben.
Ve ayrı ayrı dolaşıyoruz.
Ve o kadar da sıkıyorum.
Beraber de dolaşmıyoruz. Bence bu da bot gibi beyler ya.
Bence de alan ölecek. Bence de bot.
Az sonra win gelirse şaşırmayın.
Şaşırmam zaten ki bu saatten sonra.
E hadi artık.
Hadi çık neredeysen.
Bot değil bu beyler.
Bence bot kanka.
Bence değil.
Bence de bot gibi.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Benim la benim.
Ses mi aldın?
Hayır hayır hayır. hayır. Bir dakika. Bu bina. Gel. Gel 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 gel.
Enemies ahead!
Burada.
Neresinde?
Kanka üst katta bir yerde. Yatıyor. Sürünme sesi geliyor çünkü bu binadan.
Yanlışım var, o bina değil.
Allah Allah. Hangi bina?
Sen ses aldın mı?
Bir dakika.
Kanka burada olmasına imkan yok ya.
Enemies ahead!
Burada dostum.
Ses aynen burada, tamam. Burada. Gir gir kal direkt.
Hadi. Bayağı yatmış yani herif.
Yani.
Bildiğin yatmış kanka.
<laughs> Şu
on beş.
Ama nasıl ses?
vi- şu videoyu ben
Ama nasıl aldım o sesleri? Biraz yanlış bir yerden aldım.
<laughs> on beş yedi yedi on dört yirmi dokuz leşin kaçı bot?